Merhaba, Dakikalık Kitaplara hoş geldin. Evet, bu kitabın da özeti var. Burada kitapların özünü dakikalar içinde öğrenebilir, hayatına değer katacak fikirleri hızla keşfedebilirsin. Hazırsan başlayalım.
Bugün elimizde George Orwell'ın o klasik eseri Hayvan Çiftliği'nden bazı çarpıcı bölümler var. Biliyorsun bu bir alegori, yani sembollerle dolu bir anlatı aslında. Amacımız ne? Bu metin parçalarından yola çıkmak ve şunu görmek. O büyük umutlarla başlayan devrim nasıl oldu da adım adım totaliter bir rejime dönüştü? Kilit anlara, karakterlere bakarak senin için bunu biraz deşelim diyoruz. Her şey nasıl başlıyor? Büyük üstadın o meşhur rüyasıyla, değil mi? Hayvanları gizlice topluyor, insanların sömürüsüne karşı bir isyan çağrısı yapıyor. Sonra o marş, İngiltere'nin hayvanları. Müthiş bir umut, bir coşku var başta.
Kesinlikle. O ilk anlar çok güçlü. İsyan başarılı oluyor, Bay Jones çiftlikten atılıyor. Çiftliğin adı Hayvan Çiftliği oluyor ve en önemlisi o ünlü yedi emir duvara yazılıyor. İşte bütün hayvanlar eşittir gibi temel ilkeler. Tam bir özgürlük havası esiyor sanki. Ama ilginç olan ilk pürüzler de hemen kendini gösteriyor. Ufak tefek şeyler gibi başta.
Mesela.
Mesela sütler birdenbire ortadan kayboluyor. Sonra elmalar, domuzlar bunları sadece kendilerine ayırıyor.
Gerekçeleri de ilginç.
Evet, biz beyin işçisiyiz, bizim ihtiyacımız var diyorlar. İşte tam bu noktada Squealer sahneye çıkıyor ve o meşhur propagandası başlıyor. Yoksa Jones'un geri gelmesini mi istersiniz ha diyerek.
İşte işlerin rengi burada değişmeye başlıyor gibi, değil mi? Hemen bir güç mücadelesi beliriyor. Bir tarafta Snowball var, daha idealist, planlamacı, fikir üreten. Diğer yanda Napolyon, daha sessiz, perde arkasından gücü toplamaya çalışan biri. Özellikle o yel değirmeni projesi bu ikisi arasındaki gerilimin tam merkezi oluyor.
Evet, yel değirmeni çok sembolik bir şeye dönüşüyor, tartışmaların odağı oluyor.
Peki sence Snowball'un o idealizmiyle Napolyon'un o saf güç odaklı yaklaşımı karşısında bir şansı var mıydı gerçekten?
Yani metne bakınca Napolyon'un gücü ne pahasına olursa olsun istediği çok açık. Planlı hareket ediyor ve sonra o gizlice yetiştirdiği köpekler sahneye çıkıyor. İşte o an dengeler tamamen değişiyor.
Korkunç bir an o.
Hem de nasıl? Snowball resmen vahşice çiftlikten sürülüyor. Bütün tartışmalar yasaklanıyor, artık kararlar sadece domuzlardan oluşan bir komiteye ait, demokrasi falan kalmıyor ortada.
Brede.
Anında hemen durumu Napolyon lehine çeviriyor, Snowball'u hain ilan ediyor, hatta daha da ileri gidip yel değirmeni fikrinin aslında hep Napolyon'a ait olduğunu iddia ediyor, buna da taktik diyor.
Taktik.
İşte o noktada Boxer gibi hani o en sadık, en çalışkan karakter bile şunu demeye başlıyor: Napolyon her zaman haklıdır. Sorgulamanın bittiği an bu aslında. Tam bir teslimiyet.
Bu gücü sağlamlaştırmak için sadece muhalifleri yok etmek yetmiyor anlaşılan. Devrimin o temel ilkeleri yedi emir de yavaş yavaş aşınıyor.
Aynen öyle. Mesela insanlarla ticaret başlıyor, oysa en başta insan düşmandır deniyordu. Sonra domuzlar çiftlik evine yerleşiyor, daha da kötüsü yataklarda yatmaya başlıyorlar.
Halbuki emir vardı. Hiçbir hayvan yatakta yatmayacaktır. Çok netti bu.
Hafızayla oynuyor. Siz yanlış hatırlıyorsunuz diyor sürekli. Kural aslında hep böyleydi. Ve duvardaki emirler gece gizlice değiştiriliyor. Çok ustaca ama.
Nasıl yani?
Şöyle, hiçbir hayvan yatakta yatmayacaktır emri, hiçbir hayvan çarşaflı yatakta yatmayacaktır oluveriyor. Ya da hiçbir hayvan alkol içmeyecektir emri, hiçbir hayvan aşırı alkol içmeyecektir haline geliyor.
İnanılmaz bir kelime oyunuyla ilkeler yok ediliyor.
Aynen. Hiçbir hayvan başka bir hayvanı öldürmeyecektir de, hiçbir hayvan başka bir hayvanı sebepsiz yere öldürmeyecektir oluyor. Sadece ilkeler değil, geçmiş de yeniden yazılıyor. Ağıl Savaşı'nda mesela Snowball hain ilan ediliyor, Napolyonsa kahraman. Tam bir gerçeklik bükme durumu.
Korku da sanırım temel bir yönetim aracı haline geliyor bu süreçte.
Olmaz mı? Mesela yel değirmeni bir fırtınada yıkılıyor, fatura anında kime kesiliyor? Tabii ki Snowball'a. O bir günah keçisi artık. Ve sonra o korkunç sahne yaşanıyor, itiraflar ve idamlar.
Evet, o kısım çok sarsıcı.
Napolyon'un köpekleri bazı domuzları, tavukları yani itiraz eden veya hain olduğu iddia edilen hayvanları herkesin gözü önünde parçalıyor. Bu devrimin artık tamamen rayından çıktığını, ideallerin kanla boğulduğunu gösteren travmatik bir an. Clover gibi karakterlerin yaşadığı o sessiz hayal kırıklığı, sorgulamaları metinlerde çok etkileyici anlatılıyor.
Ve o marş, isyanın sembolü olan İngiltere'nin hayvanları marşı da yasaklanıyor.
Evet, artık gereksiz denilerek kaldırılıyor, özgürlük şarkısı susturuluyor resmen.
Bir de tabii Boxer var. Belki de en trajik karakter. Bütün hayatı daha çok çalışacağım ve Napolyon her zaman haklıdır demekle geçen o güçlü, iyi niyetli at.
Sonunda yorgunluktan yıkılıp kalınca ne oluyor ona? Hastaneye götürüleceği söyleniyor ama
Ama o yaşlı ve bilge eşek Benjamin var ya, o gelen kamyonetin üzerindeki yazıyı okuyor.
ne yazıyor?
Alfred Simmons, at kasabı ve tutkal imalatçısı. Yani Boxer aslında kesilmeye, ölüme gönderiliyor.
Korkunç bir ihanet.
Ve Squealer'ın daha sonra çıkıp Boxer'ın hastanede son nefesinde Napolyon'u öven sözler söylediğini anlatması, bu ihanetin ve yalanın artık zirve noktası. Üstüne üstlük o gece domuzların muhtemelen Boxer'dan gelen parayla aldıkları viskiyle kutlama yapması. İşte bu tüm değerlerin nasıl ayaklar altına alındığını gösteren çok acı bir detay.
Yıllar geçiyor tabii, sonra devrimi bizzat yaşayan nesil neredeyse kalmıyor. Çiftlik görünüşte büyüyor, zenginleşiyor falan ama hayvanların hayatında pek bir şey değişmiyor. Hala açlar, hala çok yorgunlar ve sonra o son akıl almaz dönüşüm yaşanıyor.
Evet, inanılmaz bir sahne o. Domuzlar iki ayakları üzerinde yürümeye başlıyorlar.
İnsanlar gibi.
Aynen. Kırbaç taşıyorlar ellerinde, kıyafet giyiyorlar ve koyunlara yeni bir slogan ezberletiliyor hemen.
Neydi o?
Dört ayak iyi, iki ayak daha iyi oluyor yeni sloganları. Tam bir tersine dönüş ve duvardaki onca emir siliniyor, yerine tek bir cümle kalıyor büyük harflerle. Bütün hayvanlar eşittir.
Ama bazı hayvanlar diğerlerinden daha eşittir.
İşte bu. Eşitlik kavramının içi tamamen boşaltılıyor, anlamını yitiriyor.
Çiftliğin adı da değişiyor değil mi? Geriye dönüyor.
Evet, ironik bir şekilde tekrar köşk çiftliği oluyor, başladığı yerdeki isim.
Ve final sahnesi. O unutulmaz sahne. Domuzlar ve insanlar aynı masada oturmuş, kart oynuyorlar, içki içiyorlar. Dışarıdaki diğer hayvanlar pencereden bakıyor ve içeride kavga sırasında domuz yüzleriyle insan yüzlerini artık birbirinden ayırt edemiyorlar.
Tam bir döngü tamamlanmış oluyor, devrim devrildiği şeye dönüşüyor. Hatta belki daha da beterine.
Gerçekten öyle.
İşte bu metin parçaları bize tam da bunu gösteriyor aslında. Büyük ideallerle başlayan bir hareketin güç, kontrol mekanizmaları, propagandayla nasıl yozlaşabileceğini, hatta nasıl başladığı noktadaki düşmanına dönüşebileceğini çok çarpıcı bir şekilde anlatıyor. Son sahnedeki o bulanıklık, hani domuzlarla insanların ayırt edilemez hale gelmesi, çok güçlü bir imge bu. Bu alıntılara baktığımızda gücün yozlaştıran doğası ya da belki devrimlerin bu kendi kendini yiyen döngüsü hakkında sana ne düşündürüyor acaba? İşte bu bence üzerinde epeyce kafa yormaya değer bir soru.
İşte bir kitabın daha özeti bitti. Peki sen bu özetten hangi fikri kendine yakın buldun? Kitaplarla ilgili düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaş. Yeni özetleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Dakikalık Kitaplar'da bir sonraki kitapta görüşmek üzere.